Emin Alper'in dördüncü uzun metraj filmi Kurak Günler dokuz Aralık tarihinde sinemalarda gösterime girdi. İlk haftasında yüksek bir gişe başarısı elde eden yapım, Covid sonrası sinemaların seyirci bulamadığı bir dönemde bağımsız bir yapım olmasına rağmen çok fazla ilgi gördü. Bakanlık meselesi, linç kampanyası, L G B T teması üstünden birçok konuda tartışma yaratan filmin hikayesini, görsel dilini, yönetimini, sinematografisini konuşmak gerekirken bu tarz konuların konuşulması sinemamız adına oldukça üzücü bir durum. Bu videoda da film incelemesinden ziyade Kurak Günler'in çekim öncesinden gişeye kadar olan tartışmalı yolculuğundan bahsedeceğim. Kurak Günler iki bin on sekiz yılının son aylarında Balkaya Proje adıyla Kültür Bakanlığı'na teslim edildi. iki bin on dokuz yılının başında ise uzun metraj film yapım desteği aldı. Film daha sonra yapımcıları Liman Yapım, Ay Yapım ve Zola Yapım ile birlikte Almanya, Yunanistan, Hollanda, Hırvatistan gibi ortak yapım şirketlerinin destekleriyle prodüksiyon aşamasına geçti. Uzun süren post prodüksiyon süreciyle birlikte bağımsız yapım ve Emin Alper sinemasını severek takip eden bizler dışında pek fazla gündem olmadı aslında bu film. Balkaya uzun süren kurgu sürecinden sonra iki bin yirmi ikinin Nisan ayında açıklanan yetmiş beşinci Cannes Film Festivali'nin belirli bir bakış bölümüne Kurak Günler yeni adıyla seçkiye kaldı. Bu olay ülkemizdeki tüm haber kaynaklarında az çok kendine yer buldu. Medyanın bu filme ilgi göstermesinin bir nedeni vardı tabi. Film Cannes'da Queer Palm bölümünde de yarışacaktı. Bu haber özellikle ana akım medya tarafından Kültür Bakanlığı'ndan destek alan Kurak Günler'in senaryosunun değiştirildiğinin ve L G B T temalı bir hikayenin filme eklendiğine dair gündem yaratacak haberlerin ortaya atılmasına vesile oldu. Bu konu hakkında Emin Alper dahil filmde yer alan birçok kişiye soru sorulmasına rağmen böyle bir durumun olmadığı ve filmin değiştirilmediği söylendi. Buna ek olarak bildiğiniz üzere filmler çekim öncesi post prodüksiyon süreçlerinde her zaman değişime uğrar. Filmin neredeyse son halinin senaryo kopyası Kültür Bakanlığı'na teslim edilmişti. Fakat bu konu basın tarafından hiçbir zaman dillendirilmedi. Cannes'a dönecek olursak Kurak Günler Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde dünya prömiyerini gerçekleştirdi ve olumlu eleştiriler aldı. Ayrıca ülke gündeminde tartışılan konular filmin premier sonrasında da bir kesim tarafından çok büyütüldü. Bu arada filmi izleyen biri olarak filmin belirli bir bakış kategorisinden ziyade ana seçkide yer alabileceğini, hatta ödülle bile dönebileceğini düşünüyordum. Film gündemde olması ve tartışılmasından dolayı ülkemizde merakla beklenilir bir hale geldi. Kurak Günler Türkiye premierini Ekim ayında düzenlenen elli dokuzuncu Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde yaptı. Buradan dokuz ödül kazandı. Fakat en iyi filmi Özcan Alper'in Karanlık Gecesi'ne kaptırdı.
Bu arada araya girerek bahsetmek istediğim bir şey var. Özcan Alper'in Karanlık Gecesi'ni de Emin Alper'in Kurak Günler'ini de izleyen biri olarak ben filmleri birbirlerine çok benzettim. Hikaye olarak benzer olmasının yanında obruk temasının kullanımı, ava giden köy halkı sahnesiyle birlikte birçok sahnenin de birbirine çok benzer olduğunu düşünüyorum. Tabii ki farklı yönetmenler ve farklı anlatımlar mevcut. Fakat konuların ve durumların bu kadar benzer olması da belki derdimiz olan konuların ne kadar aynı olduğunu da gözler önüne seriyor. Tekrar Kurak Günler'e dönersem, Antalya sonrası büyük ilgi gören film Kasım ayında İstanbul premierini Suç ve Ceza Film Festivali'nde yaptı. Filmin vizyon tarihi önce yirmi beş Kasım olarak duyurulmuştu. Fakat daha sonrasında dokuz Aralık olarak güncellendi. Film vizyona girmeden bir gün önce Emin Alper ve yapımcı Nadir Öperli'nin yayınladıkları ortak açıklama ile Kültür Bakanlığı'nın üzücü kararı ortaya çıktı. Bu açıklamada Kültür Bakanlığı iki bin on dokuz yılında Balkaya Proje adı ile uzun metraj yapım desteği verdiği Kurak Günler'e verdiği desteği faiziyle geri istediğinden bahsedilmektedir. Açıklamaya ek olarak da Nadir Öperli ve Emin Alper herkesi salonlara davet etmiştir. Sinema seyircisi de bu davete icabet etmiş olacak ki film daha ilk haftasından yüz bin barajını aştı. Bakanlığın desteği faiziyle geri istemesinin gerekçesi ise iki bin on dokuz yılında yürürlüğe giren senaryonun ilk taslağı ile filmin benzer olması gerekçesi. Fakat biliyoruz ki asıl neden bu değil. Ana akım medyanın baskısı, filmin L G B T filmi olduğu algısı bu nedenlerden sadece birkaçı. Film şu an vizyonda. Umarım daha çok izlenir ve daha çok kişiye ulaşır. Filmin şu ana kadar olan tüm sürecini özet halinde size anlattım. Bunlara ek olarak kendi eklemek istediğim birkaç şey de var. Özellikle uzun zamandır film izleyen ve film yapmaya çalışan biri olarak filmler üzerine tartışıp konuşmak varken neden bu tarz şeylerin gündem olduğunu anlamış değilim. Filmi izleyen biri olarak filmin L G B T filmi olduğunu söylemek oldukça sığ bir yorum olduğunu düşünüyorum. Bu konu filmin ana meselesi bile değil. Filmi izlemeden sadece internetten gördüğü oradan buradan bilgilerle inceleme yapan insanları da anlamak mümkün değil. Bu video Kurak Günler'in baştan sona olan sürecini anlatan bir özet video oldu. Filmin detaylı incelemesini ilerleyen zamanlarda yapacağım. Şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.